Büyüttüm, besledim, asker eyledim. Gitti de gelmedi yavrum, buna ne çare?
Zeynep mermi yerine bebesini vurmuş sırtına. Geride kimse yok çünkü bırakacak. Babası şehit düşmüş Arıburnu'nda. Kocasını Conk Bayırı'nda yitirmiş. Bir başına kalınca yavrusuyla almış onu sırtına doğru Mehmet'e yardım etmeye.
Ne oldu sana?
Ne olsun oğul? Vatana olan borcumuz buymuş. Ödedik geldik.
Bu kadarı da fazla artık. Önce ilim irfan hırsımı elimden aldılar. Şimdi de babamın kolunu. O da yetmezmiş gibi şimdi de topraklarımıza göz diker olmuşlar. İzin vermem buna. İzin vermem. Siz de o modern silahlarınıza güvenin. Adım gelir, gün gelir, her şeyimize karşı koyarız size.
Ben bu parmağımı hep farklı hissediyorum. Bak bu farklı var.
Nasıl sürecek? Bu topraklar üzerinde en son Türk de ölmedikçe bu mücadele sürecektir. Bırakın lan! Siz de şunu asla unutmayın ki bu topraklar üzerinde en son Türk de ölünceye dek bu mücadeleyi savunuruz. Bir Mehmet ölür, analar bin köylü Mehmet doğurur. Bir Mehmetçik şehit olur, bin Mehmetçik doğar.
Az önceki oyunda da ifade edildi. Birilerinin bir avuç toprak dediğine biz vatan diyoruz. Şairde bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır diyor. İnşallah bu yavrular yarınlarımızı bugün olduğundan manen çok daha güçlü kılacaklar. Yüz yıl önce ülkeler silahlarla istila edilirdi, işgal edilirdi. Artık öyle yapmıyorlar. Şimdi kültür istilası yapıyorlar, kültür işgali yapıyorlar. Bizim onlara da karşı koymamız lazım. Sadece Anadolu'nun dört bir yanında bizim bayrağımızın dalgalanıyor olması yetmez. Manen de, ruhen de, zikren de, fikren de her şeyiyle bize ait olan bir toprak olarak bu vatan bizde kalmalı. Bu kültür merkezindeki ilk programımız. Doğru mu Mahmut Bey? Böyle anlamlı bir programla başlangıcını yaptık. Az önce kardeşlerimiz ifade ettiler. iki bin derse devam eden öğrencimiz, binde kültürel etkinliklere, faaliyetlere devam eden evladımız, toplam üç bin çocuğumuz şu anda beş kültür merkezimizde, gençlik merkezlerimizde bu tür etkinliklere devam ediyorlar. Tabii bunlarla beraber yanlış bilmiyorsam iki bin yedi yüz elli hanım kardeşimiz de aynı şekilde devam ediyor. Şimdi Buraya müracaatların rakamlarını aldım. Bu akşam itibariyle bin beş yüz hanım kardeşimiz, bin iki yüz ellide çocuğumuz, gencimiz burada derslere devam etmek için başvuru yapmışlar. Tabii bunlar bizim için çok çok önemli sayılar. Hep söylüyorum, başlangıçta ilk kültür merkezimizi açtığımızda biraz tedirgin, biraz çekingen, acaba ne olur diye başladık ve kendi kendimize tarlaya tohum at, bitmezse toprak utansın dedik. Bismillah dedik. Bugün de ne güzel bu yavrularımızın adeta mürüvvetini görüyoruz. Sizlerle bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.